Bize gelmiyorlar mı?
Saçın yenme usulü efendim elle yenir malum, et, e, et tavuk kelle hepsi yenir, elle denir ya. Bu etimiz de öyle elle yenir.
Evet.
Tadı oradadır bunun. Ortasını açarız ve ortasına e, sulu domatesin yağı, özellikle kuyruk, kuyruk yağı olmazsa olmazdır.
Evet.
E, pişerken zaten bütün sebze meyveye temas ederek onları lezzetlendirir. Ondan sonra ortaya gelir. Ortaya da banarak yeriz e, koyun etini veya bu esas kuzudan olur.
Doğru ne diyorsun?
E, fakat olmazsa olmazı kuyruk yağıdır bunun. E, fakat e, malum koyunların kuyruklusu pek bulunmadığı için gene de e, hayvansal yağ muhakkak olması lazım. Pişerken en üst tarafına, e, şu kenarına ki ilk önce fırında kızdığı zaman burası, sacın burası ısınır ve o yağlar erimeye başlar.
Körfez'e gelirler mi?
O eriyen yağlar buradan ete, domatese sirayet ederek bütün e, malzemenin içine hepsine sirayet eder ve lezzetini verir.
Tamam. Tamam oldu. Tabii tabii.
Afiyet olsun efendim.
Yok tamam abi de.
Bunu yaptıktan sonra tabii soğutmadan yemek lazım.
Aman yani.
Bu arada sizin elleriniz benim